Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte hem telefondan kayıt yapıyorum buradan telefondan, hem de burada gördüğünüz gibi sizle farklı bir kamera karşısında gördüğünüz gibi karşınızdayım. Bir saniye, kirlendiniz herhalde. Tamam, şimdi daha güzel. Evet, tamam. Şöyle. Heh, şimdi daha iyi. Evet. Arkadaşlar bu arada bunu muhtemelen sol üstte veya sol alta koyacağım. Şu anki bu gördüğünüz kamerada çekilen videoyu. Evet, şimdi başlayalım. Normalde başlayacağım. Evet, ne oynadığımı soracak olursanız E S oynuyorum. Evet, bakın E S'e başladık. E S'teyiz. Bugün E S oynayacağım. E şöyle diyeyim. İlk defa oynamıyorum. Daha önce bunun videosunu da çekmiştim ama mikrofonum bozuktu. Mikrofonum bozuk olduğunu fark etmemiştim. O gün de mikrofon bozuk olduğu için videoyu atamadım. Videoda hiçbir kesit olmayacak. Hiçbir yeri kesmeyeceğim o videodaki. Evet, bana devam et dedi şimdi. Başlıyoruz bakalım. Evet. Buradaki keseleri toplayacağız herhalde. Şimdi normalden başladım. Başka zaman olsa ben zoru da bitirmiştim bir ara. Ama zordu ya. Harbiden zordu. Gerçekten zordu. Sırf espri olsun diye demiyorum ha. Harbiden zordu. Tamamdır. Şöyle aldım bunu. Bu testere bulduk. Güzel. Daha bir şey yok. Bir göz daha buldum. Tamam, bir bakalım nerede? En aşağıda. Tamam. Burada hızlı oynadığıma bakmayın. Evet. Evet, geldi. Geldi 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 geldi. Dur, gördünüz mü? Gördünüz orada bak. Gördüm ben. Biraz tedirgin olmadım değil ama. Pat diyor karşıma çıkınca insan bir tedirgin olmuyor da değil yani. Bu sandığın içini el alem geliyor geliyor açıyor içini. Hep dolu çıkar, bende boş çıkıyor sürekli ama hep yani. Kapı sesi mi geldi? Bir tedirginlikle yukarı çıkıyorum ben şimdi. Vallahi arkadaşlar bizim mahalle yemin ederim kopuyor ya. Hele de geceleyin saat nasıl diyeyim üç gibi, bir buçuk, iki gibi. Az önce klozetin içinde vardı. Evet, varmış hala.
Tamam. Ee, şurada gözümüz var. Sürekli bir kapı sesi duyuyorum ben ya. Normal bir şey mi? Bir anda karşıma çıkarsa çok korkarım ama. Yapma, tamam mı? Kaç yazdığı anda arkama dönüp kaçacağım. Vallahi bir şey mi? Ben oynarken korkmuyor değilim bu arada arkadaşlar. Gerçekten. Epilepsi hastaları için özellikle de çok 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 tehlikeli bir oyun. Yani denemelerini tercih bile etmiyorum. Şöyle diyeyim, bunu izlemeleri bile yani onları şoka bile sokabilir. Ben bunu denemelerini yok, hiç uygun bulmuyorum. Bir anda yan tarafa geçtim. Bizim adam da yemin ederim altına sıçıyor ya. Korkma oğlum bu kadar. Ben korkmuyorum. Ben oynatıyorum sen ayrıca. Evet, testereyle de burayı açtık. Aa, bir dakika, o neydi? Kafam kaşındı bir dakika. Ana. Lan bu babama benziyor lan. Vay be. Aa, bu da benim. Hi. Ama ben etek giymiyordum, özür dilerim. Pardon. Pardon pardon pardon. pardon. Ben etek giymiyorum. Etek giymem. Etek giymem. Sakın şoklamayın bak beni. Şimdi buradan geçince yanlış bilmiyorsam bir odaya ışınlanmam lazım. Beni oyunun sonuna da ışınlayabilir bu. Yani on dört tane buldum şu anda. Kese. Bir bakayım. Evet, çıkışın olduğu yere şey yapmıştı, inmişti. Ben de en aşağıya indim tabii ki. Yani bunu yapmam lazımdı. Bir de arkadaşlar ben genelde buraları hep sürekli karıştırırım. Neden bilmiyorum ama hep karıştırırım ben. Sürekli bak. Buralara hep bakmam lazım. Bunların arasında çünkü çok fazla oluyor. Genelde şuralara falan mesela üç tane falan olabiliyor. Valla oyunu üreten kişinin akıl zekasının nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyorum. Ama gerçekten teşekkür ederim yani. Bir ses geldi ama. Neyse. Ve son keseyi de aldık. Çıkışı bul ve kaç. Dur lan, bunu da alacağım. Yok, alamıyorum. Ya fazla kese göz çıkarmaz.
Bir aşağı kata indi. Ben şuradan girdim. Ne olur ne olmaz. İki dakika bekleyelim. Şimdi şuradan haritamız nerede bizim? Burada. Şu anda ben bu kapı gibi görünen o yerdeyim. Buradan dümdüz çıkıp dümdüz çıkıp galiba sola döneceğim. Sola dönersem merdivenlerden yukarı çıkıp kapıyı bulabilirim. Video biraz <laughs> kısa olacak. Ama yani ne yapabilirim arkadaşlar? Hızlı bitirmek benim suçum değil. Bunu bir ara online'da oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Online'ı da var çünkü. Arkadaşlarım da arada söylerlerdi bana. Gel E S oynayalım, gel şunu oynayalım, gel bunu oynayalım diye. Zamanında Granny çektim. Videosu da var. Sadece facecam'li çekmemiştim. Onu da gene bu telefondan çekmiştim ama o zamandan sonra, o videodan sonra telefonun mikrofonu maalesef ki bozuldu. Ve tekrardan yaptırdım. Şimdi iki taraftan ses gelmesin diye buranın sesini kapattım. Oradan duyuyorsunuz şu anda beni. Yapma. Yemin ederim. Birader ben çıkacağım oradan. Alo. Alo. Pişt, tipine tükürdüm. Ben çıkacağım oradan. Tövbe bismillah. Çok da karanlık ya. Tam en üste çıktı bu. Arkadaşlar hızı bastım. Koşuyorum. Ve kapı. Sonunda kapıyı buldum ve çıktım. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapalım ne edelim. Şimdi onu bir düşünmemiz lazım. Topla dedim. kırk para topladım. Arkadaşlar bu reklamlardan nefret ediyorum bu arada. Şöyle reklamsız bir oyun, video oyunu yap yapamıyor musunuz ya? Bu kadar zor mu yani? Tövbe bismillah, ne oluyor lan? Bak. İlla şey yapmam lazım değil mi benim? Kızmam, bağırmam. Böyle benim gürlemem lazım. Hadi bakayım. Ah. Bitti. Bitti diyor öyle. Neyse tamam. O kadar da önemli değil. Lan biz E S çekeceğiz burada. Burada arkadaşlar kilo veriyorum. Bu arada. Siz de yazın kilo vermeyi unutmayın. Şimdi ikinci defa deneyeceğim. Nasıl deneyeceksin diye soracak olursanız. Arkadaşlar bu sefer zorda deneyeceğim. Evet, zorda. Başlıyoruz.
otuz tane bulmam gerekiyormuş bu çantalardan. Canavarın konumu konumunu görmek ve uzaktan e, tamam. Gene her, her türlü bildiğimiz şeyler gene. Önemli değil. otuz tane bulmamız lazım sadece. Ve böyle her girdiğimiz yerden çıkmayacak artık dedim ve bütün kutulardan çıktı. Çok güzel. Buradan çıktı. Mesela yani. Dur. Ha, buradan işte. Arkadaşlar şu şöminenin başında oturup ne oluyor oğlum? Daha bismillah ya, sakin. Şöminenin başında oturup eğlenmek istediğiniz arkadaşınızı bu videoya etiketleyin. <laughs> Ya da adını yazın ya. Adını yazın. Belki de ne bileyim, tanıdık çıkar. Belki de başka bir şey olur. Direkt karşı odaya. Direkt karşı odaya geçtim ben. Şöyle baktım. Ve gerçekten öyle kolay kolay bulunamıyor daha. Aziz Allah Celle Şanuhu. Beni korkmuyor oğlum. Ya anladık kardeşim. Bu kadar zor bulunması gerektiğini anladık. Ama sana söyleyeceğim tek şey şu. Abicim ne olur. Ne olur bak. Bir girdiğim yerden çıksın ya. Ne olur yani. Oyunun sesi kısık da buradan da duyulur diye şey yapmadım. Ve arkadaşlar yakın zamanda videolarda kullanabileceğim. Ay anam konuşamadım. Videolarda yakın zamanda kullanabileceğim bir ufak çaplı kablolu mikrofon alacağım. Ve arkadaşlar yakın zamanda çekiliş de yapacağım. Bunu da belirtmek isterim. Ya Roblox ya P U B G ya da Roblox tabi V P N'le girildiği için olmayabilir, bilmiyorum. Ben nasıl yapılacağını tam hakim olmadığım için. Yani bir ihtimal Roblox olabilir. Bir ihtimal, bir ihtimal değil doğrusu. P U B G, P U B G olabilir oynayan arkadaşlarımıza. Brawl Stars olabilir. Royal Pass. Brawl Pass. Pardon. Brawl Pass. Brawl Pass Plus olabilir. Efendim söyleyeyim daha ne olabilir? Elite Pass olabilir. Elite Pass Plus olabilir. Elite Pass'ın altında Royal Pass olabilir. elliden, elliden, birden elliye, elliden yüze olabilir. Daha başka ne olabilir? Ya aklıma da fazla bir şey gelmiyor. Yani aklınıza sizin bir şey gelirse söylemenizi tercih ederim. Mesela e-futbol olabilir. E-futbol ya da başka da bir şey gelmiyor gerçekten aklıma. Bu arada benim en baştan beri engellemem lazımdı bunların hepsini. Bir saattir de bekliyorum ve adam. Bir şey mi, bu daha hızlı bu arada. Vallahi çok hızlı.
Kanka jetlik yapmazsan bize ben şuradan işimi halledeyim gitmek istiyorum yani. Bunu sana belirtmek. Vallahi tüylerim diken diken oldu. Allah kahretsin ki diken, diken diken oldum. Bu ne hızı abi? Çok hızlı gidiyor bu. Ben hızlandırıcı bassam bu kadar hızlı koşamam bu arada. Adam resmen koşuyor. Tabi uçuyor tabii. Sadece kafası olduğu için uçuyor olarak görünüyor. Ama yani adamın görünmez ayakları var burada. Sizin göremediğiniz tabii ki. Ben de görmüyorum çünkü. Bak benim şöyle yanıp sönen ışıklara çok çok pis yani. Çok pis tikim var. Hayır, lavaboyu mu göstereyim gerçekten ya? Benim, benim bir de en aşağı kata inmem var. En aşağı kata ineceğim. Oraları dolaşacağım. Bir sürü. Efendim söyleyeyim. otuz tane dedi adamlar bana. Bakıyorum. yedi tane toplamışım yani. Ben muhtemelen bunu kaybedeceğim. Bundan yani emin olmam az ramak kaldı. Bu arada attığım Flip the Bottle Challenge duet adlı videomu izlemeyi unutmayın. O videoda çok güzel yorumlarınızı bekliyorum. Orada da belirttim zaten çekiliş yapacağımı. Son kez gözümü kullanıp çıkacağım buradan. En aşağıda tamam bas. Burada yok. Burada da bir şey yok. Bir numara diyor. Ne bir numarası oğlum? Bir numara ne işime yarayacak şey? O kadar çok ses çıkıyor ki. Rahatsız olmaya başladım artık. Ki bir yerden fırlayacak da dövecek beni gibi hissediyorum. Çok sağlam almayayım kanka ya. Gerçekten çok kötü ses. Ving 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 geliyor bu da. Bir ama lan o. Yok. Kral bir göz möz bir şey yok mu ya? Gözüm olsa da baksam abi etrafa. Bakılmıyor da. Çok tedirginim.
Geldi, geldi, geldi. Allah'ım çok korktum. Vallahi çok korktum. Ah. Ah. Kulaklık takan, kulaklığı full sesle dinleyen arkadaşlardan gerçekten çok özür dilerim. Harbi çok korktum. Ben daha nasıl çıkacağım şimdi? Korkuyorum ben, bayağı korkuyorum hem de. Şu koşmam dolana kadar bekleyeyim abi bari. Kapıyı açacak bir araca ihtiyacım var. Ya ya. Ya bir çek git etme eyleme ya. Hı, tamam buradan girdik. Buralarda. Yok abi yok. İnatla vermiyor ya. Ben delireyim kudurayım diye uğraşıyorlar yani. Koş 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 aşağı doğru koş. Aferin sana. Ya Rabbi ya Resulallah ya. Vallahi çok korkuyorum ya. Vallahi bu adamın ne yapacağını belli olmuyor. Bir de galiba öldürme animasyonunda pek böyle nasıl diyeyim, aşırı korkutucu bir şey yok. Buraya geliyor. Bu tarafa geliyor. Bu tarafa geliyor. Kaçıyorum. Bu tarafa geliyor çünkü. O merdivenden üç kat çıkınca burası. Yani. Bu neydi lan? Kırmızı bir şey belirdi. Tövbe la. Vallahi korkmaya başlamadım, başlamadım da değil. on yedi oldu. Ama ben de patlayacağım, az kaldı. Aklama asama. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Peki bir şey söyleyeceğim abi. Üç tane boru var burada, tamam mı? Bu üç tane boru ne işe yarıyor? Bunu bilenler yoruma yaz. Ben bilmiyorum mesela. Vallahi bilmiyorum. Ciddi diyorum. Birader bir karar ver nereye gideceğine ya. Vallahi senin yüzünden gerilmeye başladım. Müzik odası. Mum. Ben buradayım şu anda. Yani şu merdiven gibi mumun yanında var ya. Oradayım. Yan tarafında ayin yeri var. Orada da bir kapı var. Kapıyı açmak için testere istiyorlar. Video kısa oldu diye başladım zordan. Ay anasını satayım, başlamaz olaydım dedirtti oyunda ya. Bu ne hız oğlum? Ben koşmayı basmasam arkamdan atlayacak bana. Korkarım ben, vallahi korkarım.
Ben biraz uzak duracağım bu arada telefondan. Ve kaybettik. Ben böyle bir şey olacağını tahmin ettim. Yani. Yani arkadaşlar yapabileceğim herhangi bir şey yok yani. Adam uça uça geliyor. Görmediniz mi nasıl ne kadar hızlıydı. Her neyse arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar olsun. Reklam girdi. Bir dakika, reklamı da oynayalım dur. Sakin olacağım. Sakin olacağım. Gerçekten sakin olacağım. Sakinliğime özen göstereceğim. Sakin olacağım. Sakin olacağım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videomuzda bu kadar olsun. Eğer ki videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Böyle videoların daha fazla daha fazlasının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede video attığım videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Eğer ki daha hızlı, daha nasıl diyeyim? Mesela günde iki video, iki tane oyun videosu, bir tane günlük hayat videosu diyelim ki. Sallıyorum bakın. Diyelim ki gelmesini istiyorsunuz. İstiyorsanız yorumlarda bunu belirtin ve abone olun. Like'larınızdan da belli olacak şekilde bu video bu videoya tamı tamına beş like bekliyorum. Artık yani beşten başladım, on, yirmi, bir yerden sonra elli, bir yerden sonra belki yüz, belki bin, bilmiyorum. O, o bizim devamımıza bağlı. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Böyle videoların daha fazlasını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dördüncü defa dedim. Özür dilerim bu arada. Her neyse. Yani diyeceğim herhangi başka bir şey yok. Ama eğer ki başka oyun önerileriniz varsa mesela Roblox'ta Brookhaven'a girip diğer insanları trolleyebilirim. Mesela bir aileye katılıp rakip karşı taraftaki insanları kışkırtabilirim. Bu da sizin elinizde olacak bir şey. Eğer ki bunla, bu tür videolardan daha fazla istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Ümit katacak, önce biraz gülecek, kalbe ümit katacak, söz verecek, gelmeyecek, hepsini aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek, belki de ağlatacak. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına.